İyi güzel. Hadi bakalım.
Şu bir düğüne götüreceğiz sizi. Düğünde gelin yoktu.
Biz de evleniyoruz arkadaşlar. Bunu daha önce duyurmadık.
Arkadaşlar bunlar kafayı yedi gerçekten.
Uy, ben bunun kanını emmem.
Ben emerim.
Oğlum kustu lan. Öperek yedi bir.
Bu gece bütün kulaklar yalanacak. Bu yayında. Abi benim kulağım yalanmadı. Efendime söyleyeyim ben <laughs> şey oldum çıktım. Yarın okulum var benim. Benimkinin önden yalan böyle.
Bana elbow.
Ananın toteki tamam mı Sky? Ananın eğin on canlı adamı vurama. Gel bana tek at.
Konuş bir oyun oynayayım.
Ben kötü oynamıyorum oğlum. Görsem vuracağım. Oğlum.
Kaçın. Tavuklar kaçın. Battık anasını satayım. Ülke battı, hala adam koyun otlatıyor. Çocuk burada ne geziyor ya?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Apache Faruk'um ben.
Öldürürüm lan seni burada.
Kabori.
Götlü memeli bir şey lan.
Gökten. Evet. Abi.
Ama çöpünü sen kendi tarafına almışsın. Dur, dur, dur. Her şey için çok özür dilerim. Her şey için çok çok özür dilerim. Neye alındıysan çok özür dilerim. Hatalıyım. Çok haklısın. Bana bir kahve yapar mısın?
Evet.
Lütfen.
Hadi oğlum hadi hadi. Hadi.
Bu.
Lan?
Herkesi öldürüyorum ama mutlu sanıyorlar be. Oğlum ben buna şeyde çok güldüm ya. Anladınız o tek yap iyi yapıyor böyle. <laughs> Siz onu izlediniz mi? Dur dur nerede o video? <laughs> Onu bulacağım bir dur. Twitch'ten kesitler mi atmışlar onu bak. Yavrum ya.
Ben D M'den atmıştım sana onu.
Kanka ben onu izlememiştim. Dün Efes atmış bana. Yarıldım amına koyayım ya. Lan nerede? Ah be abi. Heh buldum. Ha be. Ya bu ne? <laughs> Herkesi öldürüyorum ama mutlu sanıyorlar be.
Haklı abi.
Ama bilmiyorlar ki.
Adam biraz önce annemi sikti kanka.
Ya bu ne?
Ya bu ne? Herkes öldürüyor. Ama bilmiyorlar ki. Adam biraz önce annemi
Hadi lan Ayberk. Oradan bir aşağı git sikeyim götünü seni.
Aldık aldık.
Şimdi. Oh! Oh! Ya! Ya! Oyunu gördün mü kardeşim? Zekayı gördün mü? Oo. Ayberk gördü değil mi?
Hayır gördüm bile. Tuko ne yapacak ne yapacak ne yapacak?
Al vandalı. Kesin mermisi yok o vandalın.
Kanka bir anda bir eline bir vandal, bir eline bir vandal.
Ah siktir double double.
Sen vurdun bana.
Ya o kim Ayberk?
Aptal, aptal.
Ayberk seni kafanı.
O neydi lan?
Ah chat.
Long yardım istiyorum.
Yönlendiriyorum. Altta kal.
Arkadaşlar Long'a bir adet ekip e, rica edeceğim. Long yardım, long yardım.
Tamam baba.
Haçan neredesiniz? Beni alın, bekleyin bekleyin, beni almadın.
Beni almadın, beni almadın.
Burada çok yakınımda. Allah'ım Allah'ım Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Aa bu Jurox'tan kaçtığımız oyun muydu? Lan bunu bir ara bir daha oynayalım.
Geliyor geliyor.
Evet, Jurox'tan kaçırdık.
Bunu oynayalım. Oku kes.
Ananın ki.
Af karşılıyorsunuz da günümüzde hala var. Her zaman R P'liyorum bu durumu. Ben çok gördüm. İki tane kız kanka birbirlerine sarılıyor. Instagram postlarında falan. Ay ya dünya güzeli minnoş. İşte postun sahibi yorum atıyor. Hayır sensin o. Hayır sen. Arkasından orospu görüyor musun? Benim beğendiğim elbiseyi almış. Ben ona göstermiştim.
Doğru böyle.
Orospu orospu ben onu gördüm. Bu oluyor günümüzde hala.
Helal. Baba! Gole gidiyor baba! Çaktım. Küçük bilek hareketleri bak ne yaptım? Topu çektim kendime. Dribbling yaptım geri çık. Vücut çalımı yaptım geri çık. Bir tane vurdum ondan sonra.
Oğlum ben bunu izledim mi lan? Yo, ben böyle bir edit gördüm. Nerede gördüm ben böyle bir edit ya?
He?
Her yerde paylaşıldı bu diyor biliyorum.
Hayır, bu kliple bu ayaklı şeyi izledim. Twitch'ten boşlar mı?
Bu, belki bu ayağı görmüşsündür.
Ha.
Vurdum ya böyle. Gördün mü?
Tamam.
Tabii.
Tabii ya. Tabii ya. Makarayım.
Makarayız.
Burak bir adam varmış ölmüş kanka. <laughs> Hassiktir.
Bir, bir adam da varmış kanka, doktora gitmiş demiş ki ben demiş insanları çok güldüre, güldürüyordum eskiden, güldüremiyorum artık demiş. Sonra doktor da demiş ki o da benim.
Ya hayır salak öyle değil. Var mısın amına?
Nasıl öyle değil oğlum böyle?
Salak öyle değil. Bir adam varmış doktora gitmiş kanka demiş ki ondan sonra o da benim.
Hayır.
Öyle olacak. Nasıl beni anlat, anlat amına.
Nasıl değil? Ne Ferit?
Bir palyaço varmış, herkesi güldürüyormuş. Palyaço gitmiş doktora demiş ki ben herkesi güldürüyorum ama kendim gülemiyorum. Doktor demiş ki palyaço var, gel ona git herkesi güldürüyor demiş. Palyaço gitmiş o pal- palyaçoya demiş ki o palyaço benim.
Sonra o da demiş ki o da benim.
Aa, böyle değil bro. Yanlış anlattın.
Böyle, bu önce de böyle değildi. Benim
Yanlış anlattın.
Evet bir yerde uzak.
<laughs> Yanlış anlattın.
Benim anlattığım doğru değil miydi?
Evet.
Bir tane palyaço varmış.
Pikuin Ali.
Arkadaşlar ya şaka gözlüğü yazacağız. Kemal çıkacak. Şaşırmamızı mı bekliyorsunuz? Şaka gözlüğü. İyi tamam işte. Oğlum nasıl ha?
Adamlar iyi dansçı.
Next like the back of they bob. Houston's finest in the room with bouncers. Make them all get ratchet in they suits and black.
Gel gel. Hayır hayır. Evet.
Arkadaşlar onu çekeceğim. Onu çekeceğim. Dur onu çekeceğim. Onu çekeceğim. Onu çekeceğim.
Hakan
Abi çektim.
Oğlum flash ne, mal mısın?
Hakan.
Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsunuz siz?
Allah kahretsin, onu çekeceğim. Onu çekeceğim. Dur onu çekeceğim. Onu çekeceğim. Onu çekeceğim.
Manage Access linkine basın. Manage Access'miş bak. S week to manage access my click by click to cut kiss con kit con.
Oğlum bu Pikuin arka planı değil miydi lan? Pluto ne oldu? Oraya mı taşındı amına koyayım? Bura Pikuin arka planı. Ne oluyor ya?
Oğlum bu ne?
Ne oluyor oğlum?
Kanka bir şey yok, susun dur. Aha.
Yürüyün.
Heyecanlandım.
Bu açıklamayı neye borçluyuz?
Şimdi eğim arttığında gemiye tutunmak oldukça zor olmasının sebebi ağırlık merkezi çarpı M G sinüs alfa olması.
Aslında eğimin artması desek kısaca.
Evet. Evet, eğim arttığında artık e, kolunuza binen yük artıyor. Çünkü sinüs alfasıyla e, çarpan şeklinde oluyor. O yüzden sinüs...
Dik kaldığı konumda daha
Evet. Teşekkürler Gar.
<laughs> Tabii canım. Son video, son video.